Covid on dokuz dünya genelinde üretim faaliyetlerinin ciddi yavaşlama göstermesine neden oldu. Salgın nedeniyle ülkemizin tarım ve gıda sektörlerinde rakibi konumundaki İspanya ve İtalya gibi ülkelerde özellikle büyük ölçekli şirketlerde üretimin durması nedeniyle Türkiye Avrupa Birliği ülkelerindeki etkinliğini arttırdı. Ülkemizde şu an üreticiler sadece yurt içi tedariği değil, dünya taleplerini de karşılar hale geldi. yirmi Mart yirmi Nisan arasındaki dönemde yaş meyve, sebze ihracatı bu doğrultuda yüzde miktar olarak yüzde yirmi nokta beş artışla beş milyon sekiz yüz on bir kilogram, parasal olarak ise yüzde on nokta seksen yedi artış ve kırk dört milyon yüz yirmi bin dolarlık ihracat yapıldı. En fazla ihracat sırasıyla Rusya, Romanya, Almanya, Ukrayna ve Bulgaristan'a gerçekleşti. Yaş meyve, sebze sektöründe en fazla ihracatı gerçekleştiren ürünler ise domates, biber, elma, kabak ve portakal takip etti şeklinde konuştu. Salgının ticarette oluşturacağı olumsuzluklara karşılık hızlı bir şekilde tedbir alınarak sosyal mesafeye dikkat edilmek kaydıyla tarım sektörünün sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulması sayesinde üretim durmaması nedeniyle üretim sürekliliği devam etti. Geçen senenin aynı dönemine göre on yedi milyon yedi yüz on üç bin dolarlık domates, on iki milyon altı yüz yetmiş bir bin dolarlık biber, iki milyon sekiz yüz otuz dokuz bin dolarlık elma, iki milyon üç yüz doksan altı bin dolarlık kabak, bir milyon dokuz yüz kırk iki bin dolarlık portakal ve altı nokta beş milyon dolarlık diğer ürünlerden ihracat yapıldı.